Ben Gençlik Spor Kulübü yüzme antrenörü Meltem Uğraş. Uzun bir aradan sonra tekrar yüzmeye başladık. Covid-19 salgınından dolayı havuzumuz uzun bir süre kapalı kalmıştı. Bugün itibariyle yüzme antrenmanlarımıza start vermiş bulunmaktayız.
İsmim İshak Aktaş. Elazığ Yüzme İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda havuz koordinatörüyüm. Uzun zamandan sonra tekrar havuzdayız. Malumunuz Covid-19 dünya genelinde çok büyük bir salgın ve çok büyük bir risk. Bundan ötürü biz de spor saha tesislerimizi ve yüzme havuzlarımız da dahil olmak üzere birçok tesisimizi bu süreçte kapatmıştık. Bu süreçte havuzun hazırlanmasında ve diğer tesislerimizin hazırlanmasında büyük gayretler ve emekler sarf edildi. Tekrar sporcularımızı buraya getirebilmek adına birçok önlem alındı. Umarım bir sorun olmadan, herhangi bir problem yaşamadan biz yüzme branşını, yüzme sporunu olağan bir şekilde, güzel bir şekilde tekrar başlatır ve devam ederiz. Yüzme İl Temsilcisi olarak başta Sayın İl Müdürüm Abdülsamet Eren'e, ilgili şube müdürlerime çok teşekkür etmek istiyorum.